Milli Savunma Bakanlığı'nın harekat hazırlık eğitimleri çerçevesinde Ege Denizi'nde bulunan fırkateyn ve hücum botların su üstü ve kara bombardımanı gerçekleştirdiğini duyurması Yunan basınında geniş yankı uyandırdı. Akşam nokta com nokta tr'nin Pentapostagma'ya dayandırdığı habere göre dünyayı saran koronavirüs pandemisine rağmen Türk Deniz Kuvvetleri'nin Ege ve Akdeniz'deki faaliyetlerinin ara vermeden devam etmesi Yunanistan'ı gelecek aylara ilişkin endişeye sevk etti. Türkiye'nin koronavirüs salgını dolayısıyla Suriye'deki faaliyetlerini de sonlandırmadığı ancak gerektiğinde takviye yapabilecek şekilde tedbiren minimum düzeyde tuttuğu kaydedilen haberde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Ege ve Akdeniz'deki yoğun faaliyetlerine işaret edilerek Türkler neye hazırlanıyor sorusuna yanıt arandı. iki bin yirmi yılının ikinci yarısının son derece sıcak geçebileceğinin kaleme alındığı yazıda Türkiye'nin Doğu Akdeniz ve Karadeniz'deki sondaj faaliyetlerinin yanı sıra Kıbrıs, Yunanistan, Suriye ve Libya ile ilgili operasyonlarına da hız verebileceği belirtildi. Yunan gazeteci Paul Antonopoulos sosyal medya hesabından Türkiye hakkında alçakça ifadeler kullandı. Sözde gazeteci Paul Antonopoulos, Türkiye'nin kendisinden yardım talep eden ülkelere verdiği desteğe değindi. Bu ülkeler üzerinden Yunanistan'ın hiçbir talepte bulunmadığını anlatmaya çalışan Yunan gazeteci küstah ifadeler paylaştı. Aralarında A B D, İngiltere, İtalya ve İspanya'nın da bulunduğu çok sayıda ülke Türkiye'den yardım istedi. Türkiye ise dünyada yaşanan krize rağmen yardım elini bu ülkelere uzatarak büyük bir dayanışma örneği gösterdi. Türkiye'nin insani yardımı ise Yunan gazetecinin zoruna gitti. Twitter hesabı üzerinden Türkiye'nin yardım ettiği ülkeleri gösteren bir görsel paylaşan gazeteci Paul Antonopoulos, Osmanlı İmparatorluğu içindeki her Avrupa ülkesi Yunanistan hariç koronavirüs salgını için Türkiye'den yardım teslim aldı. Erdoğan, Osmanlı İmparatorluğu'nu yok ettiği için Yunanistan'ı asla affedemez. Bunun için özür de dilemiyoruz şeklinde küstah ifadeler kullandı. Koronavirüs dünyada yayılmaya başladığı ilk günden itibaren Türkiye'nin aldığı önlemler bütün dünyanın dikkatini çekerken son gelişmeler ise adeta gündeme oturdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararıyla tüm ülkede maske satışı durduruldu. Maskeler P T T ve E-Devlet üzerinden vatandaşlara ücretsiz olarak dağıtılmaya başlandı. İsrail'de Erdoğan gündemin ilk sırasına yerleşti. İsrailli gazeteci Stein Twitter hesabından bunu yazdığıma inanamıyorum ama Türkiye'yi örnek almalıyız diye yazdı.